Merhabalar arkadaşlar. Bugün Sancaktepe'de bulunan Çetinler Sürücü Kursumuzun yeni aracıyla video çekiyoruz. Aracımız Opel Corsa, benzinli bir nokta iki manuel vites bir araç arkadaşlar. Şimdi araç yeni olduğu için ister istemez size bu yeni aracın e, teknik bir özelliği var. Farklı, onu anlatmak için çekiyoruz bu videoyu. Yoksa normalde diğer araçlarla parkuru biliyorsunuz, nasıl kullanacağını biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bu aracımızda start stop özelliği var. Tamam, aracımız durduğunda stop ediyor. Ondan sonra freni bırakıp kendi çalışıyor. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Sınavda bu aracı siz mi stop ettiniz? Yani ettirdiniz, ayarlayamadınız, yoksa araba kendi mi stop etti? Heh, bu sıkıntıyı yaşamamak adına start stop'u devre dışı bırakarak kullanacağız aracımızı. Onu göstereceğim ben size arkadaşlar. Şimdi yine sıfırdan başlıyor gibi anlatayım. Neydi arkadaşlar pedallar? Soldaki debriyaj, ortadaki fren, en sağdaki de gaz pedalımızı değil mi? Şimdi sol ayağımızda sadece debriyajı kullanıyorduk. Debriyaja basarken her zaman tam basıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Yani hocamız bize debriyaja bas dediğinde şöyle yarım basmıyoruz. Yarım basarsak vites geçmez. Dururken yarım basarsak da aracımız stop eder. Mutlaka tam ezmiş olmamız lazım. Debriyajı ne zaman kullanırız? Dururken, kalkarken ve vites atarken. Hepsinde tam basmış olmalıyız. Bilginiz olsun. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi sol ayakla debriyaja basıyorduk ama şu topuk yerde sabit kalmasın arkadaşlar. Bakın şöyle yapıp yaptım. Bakın ayağım ileri kayıyor, görüyor musunuz? Kaymak zorunda zaten topuk ileriye. Debriyaj içeri doğru gidiyor. Bırakırken şu topuk yerde böyle kaldırırsanız bazen diyorsunuz ki hocam ayağımın burnu şu üste takılıyor. Ayağım, ayakkabım büyük geliyor. İşte o yüzden büyük geliyor arkadaşlar. Bacakla kullanılır debriyaj. Bütün bacakla. Kaldırırken bakın topum da ayağımla komple birlikte geliyor. Görüyor musunuz? Debriyajı nereye basıyorum? Sol ayağımın parmaklarıyla ayağımın birleştiği o sert kısımda basıyorum arkadaşlar. Yani ucuyla basıyorum. Bakın görüyor musunuz? Basıyorum, çekiyorum. Bu ayak sadece bunun için. Sağ ayağımızda ne yapıyorduk? Freni ve gazı kullanıyorduk. Topu öyle bir noktaya koyuyoruz ki arkadaşlar. Bu topuk debriyajdaki gibi ileri geri oynamıyor, tamam mı? Hani atıyorum hocanız size freni bırak dediğinde şunu yapmıyorsunuz. Sakın. Sonra pedalı bulamazsınız. Ayak acemisiniz ya, yolda giderken eğilip bakmak zorunda kalırsınız. Aşağı eğilip bakarsanız kalırsınız sınavda. Topuk yerde, ayağımın ucuyla gerektiğinde frene dokunuyorum. Gerektiğinde gaza dokunuyorum. Bakın dokunuyorum diyorum. Basmıyorum. Frene dokundum. Gaza dokundum. Fren ve gaz çok hassas arkadaşlar. Yani yeni doğmuş bir bebeğin şu kafasındaki yumuşak yeri var ya, oraya dokunur gibi. Küçük küçük dokunuyoruz. Debriyaja da sert basıyoruz. Sol ayak sert basacak, debriyajı iyi ezecek ama sağ ayak hassas olacak. Frene dokundum, gaza dokundum. Frene dokundum, gaza dokundum. Tamam mı arkadaşlar? Bu öncelikle bu şekilde bunu bir bilin. Sonra aracımızın vitesi burada, göstereyim size. Aracımız beş ileri bir geri vites araç.
Şu an boş çizgisinde vitesimizi görüyorsunuz değil mi? Boşta. Sol, sağ. Bakın oynuyor. Dururken ortada üç ile dördün arasında duruyor şu an vites. Çektiğimde bir ile ikinin arasına gidiyor. Sağ tarafa çektiğimde de beş ile gerinin arasına gidiyor. Bir almak için ne yapıyoruz? Kendimize, bacağımıza doğru çekerek ileri itiyoruz. iki alırken de yine sola doğru kastırırken arkaya çekince de vites ikiye geçiyor arkadaşlar. Bir tık ittiğimizde şu araya geldi. Bakın bıraktım boşta şu anda. Tamam mı? Zaten size bir iki lazım parkurda. Bunu da bilin. Sonra el frenimiz var arkadaşlar burada. El freni çekerken bu düğmeye basmadan çekiyoruz. İndirirken bakın hafif kaldırıp düğmesine basıp indiriyoruz. Çekerken böyle çekiyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Düğmeye basmıyoruz. Bunu da öğrendiniz. Şimdi aracımızı çalıştıracağız. Kontak anahtarımızı bir tık ileri çevirdiğimde şu ekranda bir ışıklar yanacak arkadaşlar. Tamam mı? Yarım kontak. Bakın şimdi ufaktan direksiyonumuzu şöyle oynattık. Ha. Şu an yarım kontak. Bakın aracın sistemi bir devreye girsin. Bekleyin. Şu ışıklar bir söndü. Bakın ibreler bir oynadılar. Görüyor musunuz şu ibreleri? Ufaktan bir oynadı hepsi. Şimdi bir daha çevirince vitesimiz boşta ve emin oluyoruz. Sonra anahtarımızı karşıya doğru çevireceğim. Bakın sol tarafta devir saati var. Görüyor musunuz? Şu an aracın motoru devir yapmıyor. Ses yok arabada. Siz bazen sınavda sınav heyecanıyla yarım kontak araba çalıştırmadan gitmeye çalışıyorsunuz bu şekilde. Sakın gitmeye çalışmayın. Bu araba gitmez. Işıkların yandığına aldanmayın. Araba çalışmıyor. Şimdi şu ibre yukarı doğru oynayacak. Bakın anahtarı çevireceğim. Şimdi karşıya doğru çevirdim. Gördünüz mü arkadaşlar? Aracım şu an bin devire yakın. Yani dokuz yüz devirde falan çalışıyor. Yani aracım çalışıyor demek bu. Sesi duymuyorsam bile heyecandan devir saatinden anlıyorum aracımın çalıştığını. Tamam. Şimdi hareket edeceğim. Ne yapıyorum sol ayağımla? Debriyaja bastım. Frene de bastım. Ha pardon, aslında neye geleceğiz? Ben start stop size bilgi söyleyeyim unutmadan gitmeden. Bakın arkadaşlar. Şurada bakın şu düğmeyi görüyor musunuz? Ne yazıyor burada? Off. A yazıyor içinde, bir de off yazıyor bakın. Şu an burada ışık yanmıyor ya. Bu araç start stop'u devrede. Yani her durduğunuzda bu araba istop eder ve sizin için kafa karışıklığı yaratır ve sıkıntı yaratır. Şuna basıyorum. Işığı yandı ya arkadaşlar bakın. Ekranda start stop devre dışı yazıyor. Gördünüz mü? O ışığı yaktığımda start stop devre dışı. Ola ki hareket halinde gidiyorsunuz. Durdunuz. İstop ettiniz. Debriyajı erken bıraktınız veya debriyaja basmadan frene bastınız, istop etti aracınız. Yeniden aracı çalıştırdınız değil mi? Kontağı çevirip çalıştırdınız tekrar. Bu ışık sönmüş oluyor. Tekrar basıp start stop'u devre dışı bırakmanız gerekiyor. Unutmayın, tamam mı arkadaşlar? Heh. Biz zaten özellikle bu videoyu çekme sebebim bu. Bunda bir sıkıntı oluyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Sonra sınavda hocam ben istop etmedim araba etti. Yok sınav hocası kalkıp diyebilir ki hayır sen ettin diyebilir. Aman hani ne size ne onlara kimseye vebal yüklemeyelim. Bunu iptal ederek aracımızı kullanalım. Şimdi kalkış yapacağız. Debriyaja ve frene bastık arkadaşlar.
Şimdi el frenimi yukarı çektim, düğmesine indirdim, basarak indirdim. Vitesimi sola ileri, yani bire aldım. İlerleyeceğim. Ne yapacağım ilerlerken? Burası düz. Frenimi bırakabilirim. Bakın aracım ne ileri ne geri oynuyor. Ayağımı gaz pedalına getirdim. Ufak ufak debriyajımı kaldırıyorum. Kavramaya geldiğinde arabam yürümeye başlıyor. Ufak ufak da parmak ucuyla yandan gaza dokunuyorum arkadaşlar. Minik minik. bir, iki, üç, dört saniye sonra debriyajımı bıraktım ve yürüyorum. Devam ediyorum. Düzde kalkış bu şekilde. Önce freni bırakabilirsiniz. Zaten düz. Araba ne ileri ne geri kayıyor. Debriyajı kavramaya getirirsiniz. Araba kımıldamaya başlarken de gaza dokunursunuz parmak ucuyla. Çok değil ama ufaktan. Daha güzel olur. Şimdi arkadaşlar yokuşa doğru gidiyorum. Yokuş kalkışı göstereceğim size. Şimdi ileride sağda duracağım için ne yapıyorum arkadaşlar? Sağa sinyal veriyorum. Ondan sonra ufak ufak şöyle yanaşayım. Bakayım geniş. Ha, şurası geniş. Şuraya yanaşayım. Şöyle. Aynen. Debriyajıma bastım. Frenime bastım. Durdum arkadaşlar. Şimdi de kalkış için sola sinyal verdim. Vitesim birde mi diye kontrol ettim. Hani ikiye atmış da olabilirim değil mi? Kalktım ikiye atıp da gelmiş olabilirim. Her durduğumuzda mutlaka vitesi bire alıyoruz, unutmuyoruz. Sinyalimizi sola veriyoruz. Dururken sağa, kalkarken sola sinyali unutmayın sınavda. Kalkacağım. Şimdi debriyajımla ufak ufak kavramaya getiriyorum. Kaldırıyorum. Boşluğunu alıyorum debriyajımı arkadaşlar. Bakın. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Kavramaya getirdiğimi düşünüyorum şu anda arkadaşlar. Titriyor arabam. Bir hafif bir zıngırdama var, titreme var. Frenimi bırakıyorum. Ufak ufak parmak ucuyla gaza dokunuyorum. Yavaş yavaş yürüyor aracım. Debriyajımı bırakmıyorum. bir, iki, üç, dört saniye sonra debriyajımı bırakarak devam ediyorum arkadaşlar. Anladınız mı? Şimdi tekrar yanaşayım sağ sinyalle durayım. Debriyaj, fren. Tekrar yapayım. Çünkü bu yokuş kalkışı hakikaten çoğu öğrencinin sıkıntı yaşadığı olay. Tekrar kalkış için sola sinyali verdim. Ne yapıyordum önce? Frenimi bırakmıyorum. Önce kavramayı buluyorum. Debriyajımı hafif hafif kaldırıp o kavrama noktasına getiriyorum. O titremeyi hissediyorum arkadaşlar. Zaten araca bindiğinizde ders yaptıkça ilk zamanlar anlamasanız bile birkaç dersten sonra o titremeyi hissedeceksiniz, anlayacaksınız arkadaşlar. Tamam, aracım titriyor. Şu an ben zaten zıngırtıyı duyuyorum. Elimdeki direksiyonda titriyor. Arabanın tamamı titriyor zaten. Freni bıraktım. Ufak ufak gaza dokunuyorum. bir, iki, üç, dört saniye sonra debriyajımı bırakıp devam ediyorum. Zaten ayağım gazdaydı. Yokuş kalkışı da bu şekilde. Kalkışımı yaptım, sinyalimi kapatıp devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi duracağız. Bir saniye şöyle yanaşalım. Şimdi birazdan sağda duracağız arkadaşlar. Bakın sağ sinyalimi verdim. Görüyor musunuz? Duracağım demek sağ sinyal. Duracaksam şimdi bakın arkadaşlar gazı bir kere bırakıyorum değil mi? Önce arabanın hızı bir kesilsin. Gazı bıraktım.
Önce debriyajı sonuna kadar ezdim. Sonra yavaş yavaş frenimi ezerek aracımı durdurdum. Bakın bunu niye yaptım? Aracım yavaş olduğu için önce debriyajımı ezdim. Sonra yavaş yavaş da frenle durdum. Şimdi başka bir şey daha göstereceğim size. Başka bir duruş şekli daha göstereceğim. Hızlıyken böyle durulmaz. Hızlıyken önce debriyaja basılmaz. Aracım yavaştı. yirmi ile gittiği için önce debriyaja basıp sonra frene bastım. Şimdi bir yokuş kalkışımı yapayım yine. Sola sinyalimi vereyim. Kavramayı buluyorum arkadaşlar. Frenimi bıraktım. Ufak ufak gaz veriyorum. bir, iki, üç, dört saniye sonra debriyajımı tamamen bırakarak devam ediyorum. Şimdi bilerek hızlanacağım arkadaşlar. Hızlanıyorum. Hızımı bayağı arttırıyorum. otuza kırka çıkıyorum bilerek, kırk hatta elliye çıkıyorum. Ben bu hızdayken önce debriyaja basarsam bu araç çok hızlanır arkadaşlar. Durduramam arabamı. Hızlanayım, şu arabayı da geçeyim. Bağırsın iyice araba. Bakın şimdi arkadaşlar hızlandım hızlandım. Duracağım ya. Sağ sinyalimi verdim. Bakın ne yapıyorum. Önce frenimi eziyorum. Arabamın hızını yavaşlatıyorum. yirmilere indi. Hatta ona indi. Sonra debriyaja basıp frene tam bastım arkadaşlar. Bakın. Anladınız mı? Aracım hızlıyken otuzda kırkta gidiyorken önce frenle arabanın hızını azaltıyorum. Hatta böyle onlara on beşlere indiriyorum arabamın hızını durmaya yakın. Tamam mı? Debriyajıma tam bastıktan sonra frenime tam basıyorum. Önce frenle hızımı azalttım. otuzda giden arabayı hani anlayın diye söylüyorum. Rakamı öyle uyduruk olarak veriyorum. otuzda giden arabayı örnek veriyorum ona veya on beşe indirdim. Araba artık böyle durmaya yakın titremeye başlıyor, tamam mı? Debriyajı eziyorum tamamen. Sonra frenimi tam olarak ezip durduruyorum arabamı. Hızlıyken bu şekilde durulur. Yavaşken önce debriyaj sonra fren yapabilirsiniz. Zaten araç yavaş olduğu için debriyaja basınca araba fırlamaz ileri doğru. Ama hızlı olan arabada önce debriyaja basarsanız araba daha da hızlanır. Hızı kesilmez. Bu sefer durdurmak zorlaşabilir. Bilginiz olsun. Bu da biz, benden size tiyo. Şimdi durdum. Ayağım debriyaj frende, ne yapacağım? Önce sağ sinyalimi kapatayım. Duracağım diye vermiştim. Durdum. Vitesimi boşalıyorum arkadaşlar. Bakın sallıyorum, boşta, emin oldum. O zaman ne yapabilirim? Sol ayağımı debriyajdan çekebilirim. Freni bırakmak için ne yapacağım? El frenimi düğmesine basmadan cırt sesini duymalıyım arkadaşlar. Çektim. Artık arabamı ne tutuyor? El freni. Freni de bırakabilirim. Evet arkadaşlar. Bu araçla, Opel Corsa'yla, Çetinler Sürücü Kursu'yla inşallah hepiniz başarılı olacaksınız. Hepinize tavsiye ederim arkadaşlar. Eşinize dostunuza söyleyin. Mutlaka bu kursa gelsinler. Çok da kıymetli, çok da kaliteli hocaları var. Umarım hepiniz tek ehliyetinizi alacaksınız. Başarıyla sınavı geçeceksiniz. Bize de bu videonun altına bir teşekkür yorumu yaparsınız. Bekliyoruz. Kanalımızı takip edin. Abone olun. Eşinize dostunuza önerin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.